Bir yanımda sen, öte yanımda, öte yanımda yokluğun. Bir yanımda uçurum, öte yanımda, öte yanımda gül bahçesi. Neredesin? Bilemem ki. Hangi iklimdesin? Ben ki dağların başında yapayalnız kalmış bir gariban yolcu. Senin peşinde, senin peşinde dolanmaktayım. Ah ki ah, neredesin? Gel bana, akşam olmadan gel. Yıldızların kıyameti kopmadan gel. Ağaçlar yeşilken gel. Kayalar kınalı ve üstlerinde yeşil otlar varken gel. Ah ki ah, ben yalnızım. Ben bu yoksul halimle bu uçsuz bucaksız evrenin ortasında kayaya dönmüşüm. Ve ben dağların başında yalnız açan bir çiçek gibi kaderime küsmüşüm. Neredesin? Neredesin? Gel artık bir ses ver sesime. Ses ver, ses ver nefesime. Nefes ol, nefes ol bana. Hadi çık, gel. Kayalaşmadan zaman, iklim dönmeden kışa ve esmeden ayrılığın ayazı. Uzat ellerini, uzat. Kurtar beni bu dünyadan, kurtar.